Arkadaşlar merhabalar. Denememizin soru çözümünü yapacağız. İlk soruyla başlayalım. Bu metinde numaralanmış yerlerin hangisine diğerlerinden farklı bir noktalama işareti getirilmelidir? Dikkat edin, burada engellerden sonra büyük harfle başlanmış. O zaman nokta gelir arkadaşlar, cümlenin bittiğini göstermek için. Diğer ifadeye bakalım. Pengueni soğuktan korur. Aynı şekilde nokta. E, deniz suyuna göre daha soğuk olan karasayda işler, e, işler değişir. Ancak penguenler bunun için bir çözüm bulmuşlardır. Dikkat edin, bu çözümü açıklayacak. Açıklama yapılan cümlelerde ve örnek verilen cümlelerde biz iki nokta, iki nokta üst üsteyi kullanıyoruz. Aynı şekilde üşür, yüklem, cümle bitmiş. Aynı şekilde noktamızı kullandık. Diğerlerinden farklı dediği için cevabımız C seçeneği olacaktır. İkinci sorumuz, bu metinde aşağıdakilerin hangisiyle ilgili bir yazım yanlışı yapılmamıştır? Bulunma durum eki D D'nin yazımı, sayıların yazımı, büyük harflerin kullanımı, birleşik sözcüklerin yazımı. Hemen bakalım çocuklar. Antalya'nın batı sahilleri portakal, limon, turunç ağaçlarının ilkbaharda D D doğru. Açan çiçekleriyle. Ama ilkbahar kelimemiz bitişik yazılması gerekiyor. İlkbahar bitişik yazılır. O zaman e, birleşik sözcüklerin yazımı ile ilgili bir yanlışlık vardır. Devam edelim. Batı sözcüğü arkadaşlar, batı ve doğu sözcüğü politika, düşünce tarzı anlamında kullanılıyorsa büyük yazılıyordu. Ama burada batı sahillerinden bahsetmiş, yön olarak kullanıldığı için aynı şekilde küçük harfle yazılması gerekiyordu. Burada da bir yanlışlık söz konusu. Büyük harflerin kullanımı ile ilgili bir yanlışlık var. Ee, Gazipaşa'da bir sıkıntı yok. Gazipaşa bitişik yazılır. Doğru yazılmış. otuz beş sözcüğü sayılar ayrı yazılması gerekir çocuklar. O zaman sayıların yazımıyla da ilgili bir yanlışlık yapılmıştır. O zaman D D bulunma durum ekiyle ilgili bir sıkıntı yoktur. Cevabımız A şıkkı olacaktır. Üçüncü soru. Bu parça aşağıdaki metin türlerinin hangisinden alınmıştır? Bir yanda anıtsal boyutlardaki tümülüsler, devasa kaya kabartmaları, sunaklar ve mağara yerleşimleri. Diğer yanda bir sanat eserini çağrıştıran peri bacası oluşumları ve Anadolu platosunun yüksek bozkırlarını yüzyıllardan beri ısıtan kaplıcalar. Yaylalar ve vadiler arasında dolaşırken zengin kültürel birikimiyle Frig uygarlığının insanlık tarihindeki yerini daha iyi kavruyorsunuz. Afyonkarahisar, Kütahya ve Eskişehir illerinin yer aldığı coğrafya, konumlanan ve Frig uygarlığına ait anıt eserlerinin bulunduğu bölge günümüzde Frig Vadisi olarak adlandırılıyor. Geçmişin ışığıyla bugünü aydınlatan bu muhteşem coğrafya üzerindeki üç kent tarihsel bağlantılarını hala koruyor. Dikkat ederseniz arkadaşlar, e, burada gezip görülen yerlerin anlatıldığı bir eserdir. Anı olamaz, deneme olamaz, makale olamaz. Zaten deneme makale fikir yazılarıdır. Dikkat edin, burada bir fikir söz konusu değil. Bir anısından da bahsetmiyor. Anının için şunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Üzerinden belli bir zamanın geçmesi gereken yazı türleri diyorduk. Burada ne var? Gezi yazısı türünde yazılmış olabilir. O yüzden cevabımız C şıkkıdır.
Dördüncü soru. Bu metinde numaralanmış yerlerin hangisine gözümüze gelen ışığı odaklayan ve gözü de dış etkenlerden koruyan sağlam, saydam dokuya kornea denir cümlesi getirilirse metnin anlam bütünü sağlanmış olur. Bakalım İngiltere'deki Newcastle Üniversitesi'nde araştırmalar bu dokuyu. Evet arkadaşlar, zaten anahtar kelimemizi bulduk. Bu dokuyu diyorsa demek ki öncesinde dokuyla ilgili bir ifade olması gerekiyor. Zaten dikkat ederseniz denir demiş, bir tanım cümlesidir. Tanım cümleleri de biz ilk cümlelerde görüyoruz. O yüzden cevabımız A şıkkı olacaktır. Beşinci soru. Bu cümledeki anlatım bozukluğunu gidermek için aşağıdaki değişikliklerden hangisi yapılmalıdır? Zeynep'in çok başarılı bir öğrenci olmasının neden, nedeni çok çalışkan bir öğrenci olmasındandır. Bakalım çocuklar. Zeynep'in sözcüğü yerine Zeynep sözcüğü getirilmeli. Çok başarılı bir öğrenci ifadesi yerine başarılı bir öğrenci ifadesi getirilmeli. Nedeni sözcüğü cümleden atılmalı. Olmasındandır ifadesi yerine olmasıdır sözcüğü getirmelidir. Şimdi dikkat ederseniz burada olmasındandır ifadesinde bir sıkıntı var. Direkt ki net bir şekilde olması gerekiyor. Çok başarılı bir öğrenci olmasının nedenini verdiği için olmasıdır dersek daha mantıklı olacak arkadaşlar. O yüzden cevabımız Denizli olacaktır. Altıncı soru. Yukarıdaki cümleler tek cümle, cümle haline getirildiğine istenirse doğru cümle aşağıdakilerde hangisi olur? Konya Türkiye'nin yüz ölçü bakımından en büyük ili ve en kalabalık yedinci şehridir. otuz bir ilçeden oluşan Konya'da TÜİK'in iki bin on beş verilerine göre iki milyon yüz otuz bin beş yüz kırk dört kişi yaşamaktadır. Bakalım çocuklar. Türkiye'nin yüz ölçü bakımından en büyük ili en kalabalık şehri Konya'nın otuz bir ilçeden yaşamaktadır. Burada eksik olan unsur Eksik olan unsur şudur çocuklar. Dikkat edin burada e, yüz ölçü bakımından yedinci olduğunu söylememiş bize. En kalabalık şehri Konya'nın otuz birinci ilçesi TÜİK verilerinden bahsetmiş. O yüzden bu eksik oldu. A için eksik olduğu için A şıkkı olmaz. E, B şıkkındaki eksiklik en büyük il olan Konya. Dikkat edin aynı şekilde burada e, en kalabalık yedinci şehir olduğundan bahsetmemiş. O yüzden gitti. D şıkkına bakalım önce isterseniz. D'de de ne eksik? TÜİK verileri eksik değil mi? TÜİK ifadesi eksik. O yüzden D şıkkı da gitti. Buna göre cevabımız Ceyhan olacaktır. Yedinci soru. Bu tekerlemelerde ortak olan yön aşağıdakilerden hangisidir? Ellerim tombik tombik, kirlenince çok komik, kirli eller sevilmez, güzelliği görülmez, dişlerim bakım ister, hele saçlar hele saçlar. Bir, tok, bir topum var lastikten, lastik değil çelikten, ne yırtılır ne patlar, vurdukça zıplar atlar. Atar oynarım hop hop, ne güzeldir lastik top. Devrik cümleler ikisi için de aynı şey geçerli değil çocuklar. Zaten burada dikkat edin bir tekerleme olduğu için cümle yapısına cümle yapısı farklıdır. İkilemelerin kullanılması, evet, hop hop, tombik tombik. Dikkat edin iki tekerlemede de ortak olan unsurun ikilemeler olduğunu görüyoruz. Mübalağa, abartma sanatı ikisinde de yoktur. Deyimlerde aynı şekilde ikisinde yoktur. O yüzden cevabımız Balıkesir olacaktır.
Sekizinci soru. Buna göre dörtlüğün son dizesi aşağıdakilerin hangisine doğru verilmiştir? Bu dörtlükte her dizenin eğik çizgiyle gösteren ilk bölümleri yukarıdan aşağı doğru okunduğunda birinci dizedeki ikinci bölümde ikinci dizeyi, üçüncü bölümde ise üçüncü dizeyi oluşturmaktadır. Buna satranç düzeni denir. Bunu şundan bahsediyor çocuklar. Hayallerim bir, okyanus iki, ümitlerim üç, bir dehlizde dört. Buna göre zaten ikiyi burada vermiş, üçü burada. O zaman benim cümlem bir dehlizle başlaması gerekiyor. Bir dehlizle başlayan aynı şekilde A ve C şıkkında görüyoruz. Bakalım çocuklar. Daha sonra ise e, sularında kaybolmuş gibidir an. Ümitlerim kaybolmuş, arda kalan bir tek iz. Bir dehliz hayallerim, okyanus ümitlerim olması gerekiyor. Dikkat edin, buna göre cevabımız C şıkkıdır. Dokuzuncu soru. Numaralanmış cümlelerde mantık akışına göre anlamlı bir metin oluşturmak istenirse sıralama aşağıdakilerden hangisi olur? Bakalım çocuklar. Yatağın altında yeşil tarladan bir sandık duruyordu. Onu açtım, az daha sevincimden haykıracaktım. Annem bir hafta önce İstanbul'dan gönderdiği hediyeler içinde çıkan kaşığı parıl parıl parlıyordu. Rahmet durmuyordu. Pardon çocuklar, şurada üç, iki, üç, bir değil mi? Onu açtım. Daha sonra iki annem parıl parıl. Daha sonra gelen dört galiba acıtıyor dedim. iki, dört, rahmet durmuyordu. He, hemen kaptım. Pardon çocuklar. Şuradan hemen devam ediyoruz. Tekrarlıyorum şu an. Ee, yatağın altında yeşil tahtadan bir sandık duruyordu. Onu açtım. Az daha sevincimden haykıracaktım. Annem bir hafta önce İstanbul'dan gönderdiği hediyeler içinde çıkan kaşığı parıl parıl parlıyordu. Hemen kaptım. Tosunun yanına koştum ve karnına sürtmek istedim. Rahat durmuyordu. Galiba acıtıyor dedim. Dikkat edin, anlamlı bir paragraf oluşturduğumuzda C şıkkı ifadesini görüyoruz çocuklar. Ee, en mantıklısı olan zaten ilk cümleyi bulduğunuzda zaten cevap ortaya çıkıyor. Cevabımız Ceyhan. onuncu soru. Bu metin paragrafla ilgili aşağıdaki sorunlardan hangisine çözüm bulma amaçlı yazılmıştır? Günde yüz iki yüz paragraf sorusu çözerseniz bir iki hafta sonra çözdüğünüz paragraf soruları sizin paragraf çözme yetinizi geliştirmek bir kenara dursun. Sizi bir hafta sonra paragraf çözmekten tiksindirir hale getirecektir. Bu sebeple paragraf sorusunu az ama düzenli, uzun, uzun vadede çözmek sizi başarıya ulaştıracaktır. Benim formülüm günde yirmi paragraf sorusu. Böylece sekiz dokuz ayda bir sürede bin paragraf sorusu çözerek ve kitaplardaki tüm paragraf sorularına aşina olacaksınız. Burada paragraf sorusu çözmeyi sevmiyorum demek, demiyor arkadaşlar. Dikkat edin, burada aslında bir yol gösterme söz konusu.
Paragraf sorularını anlamıyorum. Paragraf sorunu nasıl çözeceğimi bilmiyorum. Paragraf sorusu çözerken çok sıkılıyorum. Şimdi dikkat edin, sıkılmasının sebeplerinden bahsettiğini söyleyebiliriz çocuklar. Sıkılmasının sebebi neymiş? Bir anda tiksindirmesi değil mi? Siz bir hafta sonra paragraf sorusu çözmekten tiksindirir diyor. yüz iki yüz tane çözersiniz. Bunun için paragraf sorusu çözerken çok sıkılıyorum ifadesi buna çözüm yolu amaçlı söylenmiş bir metindir. O yüzden cevabımız Denizli. on birinci soru. Su sporlarında dalış, su topu, su kayağı, sörf, atlama ve su küreği tercihleri arasında alan Rahmi, Murat, Numan, Özgür, Orhan adlı beş arkadaşın hangi spor tercihi ile ilgili şunlar bilinmektedir. Herkes ilk iki spor seçmiştir ve bu iki spor birbirinden farklı olmuştur. Murat'ın seçtiği sporlardan biri dalıştır. Yazalım çocuklar isterseniz hemen şuraya. Murat, Numan, Orhan, Özgür ve Rahmi. Herkes iki spor seçmiş ve ikisi de birbirinden farklıymış. Murat'ın seçtiği sporlardan bir tanesi dalışmış. Hiç kimse tarafından tercih edilmeyen su sporudur. Su sporunu hiç kimse tercih etmemiş. O yüzden onu çizebiliriz. Su topu, su kayağı, su atlama, su küreği. Su topunu hiç kimse tercih etmemiş. Bunu çizdik. Numan ve Özgür'ün seçtiği sporlardan biri sörftür. O zaman sörfü Numan ve Özgür'e yazabiliriz. Su küreğini seçen iki, ikinci spor olarak atlamayı seçmiştir. O zaman su küreğini seçen atlamayı seçmiş. Ama atlamayı seçen ikinci spor olarak su küreğini seçmemiştir. Şimdi buna göre baktığımızda çocuklar Orhan dalış su sporunu seçmiştir. Dalış ve su sporu. Dalış ve su sporu. Şimdi baktığımızda biz Rahmi'ye hiçbir şey yazamadık. O zaman su küreğini seçen ikinci spor atlamayı seçmiştir. O zaman Rahmi kesinlikle ne seçmiştir? Su küreği ve atlamayı seçmiştir. Zaten bizden de ne istiyor? Hangisini tercih ettiği sporlar kesin bilinir demek istiyor çocuklar. Kesinlikle bu da kimdir? Rahmi'dir. Cevabımız Balıkesir olacaktır. Evet. on ikinci soru. Üçüncü kişi ağzında yazar olayları dışarıda izleyen bir gözlemci konumundadır. Cümlelerinde yargı üçüncü tekil ve üçüncü çoğul kişilerle çekimlenir. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisindeki anlatım üçüncü kişi ağzıyla yazılmıştır? Bakalım çocuklar. Kamyon köyden çıkıp ana yola girdikten sonra durdu, düştüm. Şu ifade zaten birinci kişinin anlatım olduğunu gösteriyor.
Aynı şekilde kahroldum. Ayrı olduğumuz günlerde ayrılık acısı ikimizi ve perişan etti. Ali'nin yüzünü okşuyor ve durmadan aynı şeyleri söylüyordum. Yine aynı şekilde birinci kişinin ağızda yazılmış. Safiye Sultan delişmen bir kızdı. O da Behram gibi babasının seçtiği biriyle evlenmek istemiyordu. Dikkat edin, burada üçüncü kişili bir ağızdan yazıldığını söyleyebiliriz çocuklar. O'dan bahsediyor çünkü. Buna göre cevabımız Denizli olacaktır. on üçüncü soru. Bu metinde arılarla ilgili asıl anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Bal arıları ve mucizevi eserli olan bal binlerce yıldan bu yana insanoğlunun en büyük şifa kaynağı olmuştur. Bal gerek üretim süreci gerekse de içerdiği besinlerle hala esrarı tam olarak çözülemeyen harikulade bir besindir. Sağlıkta sayısız fayda birçok umutsuz hastalığa umut olmaktadır. Balın insanlığa ve doğaya sunduğu tarifi imkansız katkılar ve ortadayken bu mucizevi besinin mimarı arının da birçok sırrı taşıması şaşırtıcı değildir. Eşsiz şifa ve besin kaynağı olan arının zehirli iğnesi kendisini korumasını ve böylelikle daha fazla hayatta kalarak daha çok hizmet etmesini sağlamaktadır. Yakın zamana kadar alternatif tıp yöntemleri içinde ele alınan bal, günümüzde yavaş yavaş modern tıbbın laboratuvar araştırmalarıyla desteklediği ciddi ve umut vaat eden bir tedavi kapısı haline gelmiştir. Bakalım çocuklar. Bal arıların ve balın mucize şifasının gizemi yıllardır çözülememiştir. Bal bilim adamlarına göre insanlar için tartışmasız en önemli besin kaynağıdır. Alternatif tıp yöntemlerinin başında bal ile uygulamalar gelmektedir. Bal geçmişte günümüzde insanların şifa kaynağı ve umudu olmuştur. Dikkat edin, genel anlamda ilk önce bizden neyden bahsetti? Geçmişte balın öneminden, şifa kaynağı olarak kullanılmasından. Aynı şekilde günümüzde de araştırmalarla e, desteklediği ciddi ve umut veren vadeli e, tedavi yöntemleriyle de geçmişte ve günümüzde balın kullanıldığı şifa kaynağı olduğundan bahsediyor. Kesinlikle cevabımız Denizli olacaktır çocuklar. on dördüncü soru. Bu metinde numaralanmış cümlelerin hangisinde sebep-sonuç ilişkisi vardır? Bakalım. Mum taşıması kolay ve ucuz bir aydınlatma aygıtı olmasına karşın rüzgardan ve hava koşullarına etkilendiği için açık havada kullanılmıyor. Açık havada kullanılmamasının nedeni neymiş? Hava koşullarından etkilenmesi. Kesinlikle burada sebep-sonuç ilişkisi vardır çocuklar. Böylelikle zaten cevabı bulmuş olduk. Cevabımız Adana. on beşinci soru. Aşağıdakilerin hangisi bu metinlerin ortak özelliklerinden biridir? Birinci metinde en uzun boylu hayvan dediğimiz zaman aklımıza zürafa gelir. İnce bacakları, upuzun boynu ve zürafa ile dünyanın en uzun boylu hayvanı. Boyu altı metreyi bulur. Başka uzun boylu hayvanlar hangileri mi? Afrika dilinin yerden yüksekliği dört metre, deve kuşu iki yüz altmış santim boyuyla karada yaşayan ve uçamayan en büyük kuş. Japon turna kuşu iki metreye varan boyuyla kuşlar arasında birinci sırada. Gergedanların da yerden yükseklikleri iki metre kadar.
İkinci metinde ise büyük şehirlerin yüksek yerlerinde dev kuşlar bulunur. Kuleler televizyon ile radyo yayınlarını net bir görüntü ve ses düzeyini alıcılara aktarır. Bazıları aynı zamanda gezi ve seyir kuleleri olarak da hizmet verir. Bu kulelerin en yükseklerinden sıralama şöyle. Birleşik Arap Emirlikleri, Dubai'deki Khalifa sekiz yüz yirmi sekiz metre, Tokyo'daki Sai altı yüz otuz dört metre yükseklikte. İstanbul'un Çamlıca Tepesi'nde iki bin on altı yılında inşaatına başlayan kule bitiminde üç yüz altmış beş metre olacak. Dikkat edin arkadaşlar, birinci metinde Japon turna kuşları, aynı şekilde e, deve kuşları, bunları ne yaptı? Örnek verdi. İkinci metinde aynı şekilde İstanbul, Tokyo, Arap Emirlikleri, Dubai bunları örnek verdi. İki metinde ortak özelliği örneklemeden faydalanmasıdır diyebiliriz. O yüzden cevabımız Denizli olacaktır. on altıncı soru. Bu metinde numaralanmış cümlelerin hangisinde amaç sonuç ilişkisi vardır demiş çocuklar. Bakalım. İnsan doğa güçlerine ve bazı hayvan türlerine oranla zayıf bir varlıktır. Bu nedenle her insanın varoluşunda eksiklik duygusu vardır. Çünkü insan yaşamına çaresizlik içinde başlar. Çocukken güçlü yetişkinler arasında yaşayan güçsüz bir varlıktır. Sonraki yaşamı boyunca daha önce kendisine egemen olan insanlar ve doğal güçler üzerinde üstünlük kurmak ve gücünü kanıtlamak için çaba gösterir. Çaba göstermesi neymiş arkadaşlar? Çaba göstermesinin amacı neymiş? Üstünlük kurmak ve gücünü kanıtlamak. Kesinlikle amaç sonuç ilişkisi vardır. Cevabımız Denizli. on yedinci soru. Bu şiirde her sözcük şekillerle ifade edilmiş ve sözcükler soldan sağa gelecek şekilde dizilmiştir. Buna göre seçeneklerdeki görsellerden hangisi verilen şiiri ifade eder? Dikkat edin arkadaşlar, burada tekrarlanan kelimelere odaklanmanız gerekiyor. Dikkat edin, burada alabildiğine, alabildiğine. Demek ki buradaki şekillerin aynı olması lazım. Koşmak, koşmak aynı. Buradaki şekillerin de aynı olması gerekiyor. Buna göre baktığımızda A seçeneğinde şu ifadenin aynı olmadığını görüyoruz. Şu dört ifadenin aynı olması gerekiyor. Dikkat edin, B şıkkında bu dört ifade aynı. Balıkesir olabilir cevap. C şıkkına bakıyorum. Evet, bunlar da aynı. Fakat buradaki sıkıntı ne? Şu kelimeyle bu kelimenin de aynı olması. Dikkat edin. Görmek, gökyüzüne, bunlar farklı kelimeler. O zaman C şıkkı da gitti. D'ye baktığımızda da çocuklar şu üç kelimenin aynı olduğunu görüyoruz. O yüzden e, D şıkkı da gitmiş oluyor. Buna göre cevabımız Balıkesir. on sekizinci sorumuz doğada yok olma süreleri verilmiş. Pet şişe, pil, alüminyum, teneke, plastik poşet. Atık ürünlerin doğada yok olma sürelerinin sütun grafiğe aktarılmış hali hangisidir demiş bizde. Dikkat edin, pet şişe dört yüz. Burada da aynı şekilde dört yüz arkadaşlar ama B şıkkı gitti. Burada da dört yüz, burada da dört yüz. Devam edelim. Pile geldim. Pil üç yüz. Evet, burada üç yüz. Burada zaten B şıkkını her türlü elemiştik. Ama pil burada dikkat edin yüz verilmiş. C şıkkı gitti. Bu da gitti arkadaşlar. Zaten her türlü cevap ortaya çıkmış oldu. Alüminyuma bakalım. Alüminyum yüz.
Teneke yüz, plastik poşet sıfırın, e, sıfır düzeyinde. O yüzden cevabımız A şıkkıdır. on dokuzuncu soru. Bu uçak biletini alan kişiyle ilgili hangisine kesinlikle ulaşılamaz? Hangi iller arasında yolculuk yaptı? Dikkat ederseniz arkadaşlar burada İstanbul Havaalanı, Esenboğa, İstanbul, Esenboğa. Burada zaten hangi iller arasında yolculuk yaptığını öğrenebiliyoruz. Daha sonra uçağın kalkış ve varış saatleri burada saatlerini, tarihlerini vermiş bize. Aynı şekilde gidiş ve dönüşte ödeyeceği ücret, dikkat edin burada ücretler, burada vergi demiş pardon arkadaşlar iki yüz kırk sekiz T L. Burada da aynı şekilde fiyat detaylarını bize vermiş. Burada eksik olan uçuş sırasında alacağı hizmetler yoktur. O yüzden cevabımız C şıkkı. Son sorumuz. Sevgi Hanım apartman kapısının şifresini değiştirecektir. Şifre için bir desen oluşturur ve deseni unutmamak için bir kağıda sağdan üstten başlayarak elini kaydırmadan e, Z şeklinde bir harf çiziyormuş arkadaşlar. Notunu yazar. Buna göre Sevgi Hanım'ın deseni çizerken üzerinden geçtiği rakamlar hangisine doğru sırasıyla verilmiştir? Hemen bakalım, biz şeklimizi çizelim isterseniz. Evet. Buna göre üç, iki, bir, beş, dokuz, sekiz, yedi. Yani cevabımız C şıkkıdır. Burada çözümümüz bitmiştir arkadaşlar. Bir dahaki çözümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.